Azize hazırlanır, akşam olur ve kına başlar. Demek sen benim abimle evleneceksin, hı?
Çok güzel olmuşsun Azize.
Hadi kınayı yakalım kızım.
Tamam yakalım. Kınayı yakarlar ve biter bu arada. Diziye Meryem geldi. Meryem Azize Tokkan'ın Devran'la evlenmesini istemiyor. İnanamıyorum abi sana. Da sen hani hep bana bakacaktın. Hani hiç evlenmeyecektin. Geldiler sanırım. Devran dur, ne ittiriyorsun? O sahne olur. Hı tövbe bismillah abi, neden? Pervin gelir.
Gel bakayım ne yapıyorsun? Sen onların odasında.
Ya anne neden? Hani abim evlenmeyecekti? Neden? Korkmayın arkadaşlar Meryem'e. İyi biri yapacağım.